Sekiz yıldır törenlerimiz, aktivitelerimizde hep birlikteydik.
Uh! Oh my God. Vallahi çocuklardan daha çok heyecanlıyım herhalde. Dün akşam birkaç satır bir şeyler karaladım ama doğaçlama mı yapsam, okusam mı vesaire derken zaten biz bir aileyiz. Sürçülisan olursa affola. Öncelikle herkese iyi akşamlar diyorum. Bugün e, velilerden en kıdemli ben olduğum için öğrenci velilerinden sekiz sene dile kolay çocukları burada büyüttük. E, beni de konuşmacı olarak seçtiler. Pera ailesinin sekiz senedir bir parçası olmaktan çok çok mutluyum, gururluyum. Dolayısıyla bir e, nevi takım kaptanı sıfatıyla bu kürsüde hepiniz adına e, konuşmak, teşekkür etmek, bugünlere gelmemizde emeği geçen herkese teşekkür, teşekkür etmek ve en başta da Sayın Kurucumuz Sabahattin Özbakır Bey'e. Bizim Pera ile yolumuzun kesişmesi tam sekiz sene önce. Kızım e, ilkokulda T R T'nin Türk Sanat Müziği Çocuk Korosu'ndayken e, bu vesileyle yollarımız kesişti. Güzel sanatlar konusunda ülkede en iyi olan, en yetenekli çocukları keşfetme konusunda uzman olan, onları en iyi şekilde yetiştiren, ailesine ve ülkesine faydalı, kaliteli bireyler yetiştiren Pera'ya gözümüz kapalı bir şekilde kızımızı teslim ettik ve sekiz sene zarfında muhteşem günler, muhteşem anılar biriktirdik. Harika şeyler yaşadık. Sanata aşık olan bir aile ve onun bir ferdi olan kızım Yağmur. Pera'da e, esas tutkusu vokaldi, şarkı söylemekti ama burada e, geriye dönüp baktığımda o kadar müthiş, o kadar güzel şeyler yaşandı ki. Kısaca değinmek istersen mesela bir dönem Daniela Hoca ile Pera Bale'deydi. Bulgaristan'a gittik, Plovdiv'de ülkemizi temsil ettik. Balede Pera olarak gümüş madalya kazandık. Avrupa ikincisi olduk. Gururlandık, onurlandık. Onun dışında kızım burada piyano öğrendi. Yan flüt çalmayı öğrendi. Şu anda ikisinde de harika icralar yapıyor. Geçtiğimiz haftalarda Amsterdam'da sunumlar yaptık yan flütle ilgili. İki gün önce e, burada konserimiz vardı. Harika bir konserdi.
Çok güzel şeyler yaşadık. Ee, keşke lisede de kalmasaydı. İki gün önce Sabahattin Hocama söyledim. Hocam üniversite niye kurmuyorsun diye. Üniversitede kur, devam edelim diye. Yani parti kur, oy verelim. <laughs> Gerçekten çok kimse değil. Daha nasıl anlatabilirim yani parti kur, oy verelim. Oy verelim. Ee, burada çok kıymetli aile dostlarımız oldu. Ayşe Hanım, Volkan, ortaokuldayken Can hocamız. Anlatmak kelimelerle yetmez, kifayetsiz kalır. Serhat Akyol hocamız, duayenimiz, işte burada. <laughs> Pera'nın Jokeri, Joker kimdir? Fahrettin o da burada. Dediğim gibi keşke hiç bitmese. Ben üniversite bitirdim mesela ama geriye dönüp baktığım vakit en güzel anılarım hep e, lisede. Hatta otuz sene sonra lisedeki bütün arkadaşlarımız bir araya geldik, WhatsApp grubu kurduk. Senede bir gün toplanıyoruz. Biri Dubai'nin petrol kralıyla evli, biri Toronto'da. Herkes toplanıyor. Bir gün öyle yemek yapıyoruz. Lise anıları çok güzeldir. Eminim çocuklarımız da burada geçirmiş olduğu yılları, anıları asla unutmayacaklardır. Hele Pera gibi bir okulda mezunsanız, ülkemizde son günlerde, son dönemlerde eğitimin ne kadar daha önemli bir e, olgu olarak karşımıza çıktığını da e, öngörerek söylüyorum. İyi ki Peralısınız, iyi ki Peralıyız. Bu gurur, bu onur bizlere yeter. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. E, katkısı olan, emeği olan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Çok sağ olun. Teşekkürler.